Herkese selamlar. Bugün ağız ve diş sağlığı bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimlere uygun, kimler tercih etmeli ve ağız ve diş sağlığı okuduğunuzda neler katabilir size? Biraz bunu konuşuyor olacağız. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden ağız ve diş sağlığı bölümünü okumalısınız? Buna iki açıdan yanıt verelim. Birincisi neden bir ön lisans bölümü okumalısınız? Çünkü arkadaşlar şu anda açıkçası eğer böyle bir devlete atanma isteğiniz varsa, kamuda çalışma isteğiniz varsa iki yıllık bölümlerin dört yıla göre biraz daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Bu niye böyle? Çünkü özellikle son birkaç yıldır dikkat ettiyseniz atanma sayılarına çok ciddi bir yükselişi var ön lisans bölümlerinin lisansa göre. Dolayısıyla burada rekabet etmek biraz daha aslında kolay nispeten. Çünkü zaten lisansın ana amacı da özel, esasında özel sektörde mezun vermektir. Dolayısıyla burada fark yaratmanız biraz daha kolay. Bunun akabinde ağız ve diş sağlığı aslında bölüm olarak da bence potansiyeli olan bir alan. Yani özellikle sağlık dünyası bu kadar gelişiyorken, bu kadar farklılaşıyorken bu dünyada yer alıp aslında kendinize bir kariyer inşa edebilirsiniz. Ve burada şöyle bir şey var. Az önce belirttiğim gibi evet kamuda çalışma şansınız hali yüksek oluyor bu durumda. Özellikle ön lisans açılan kontenjanlarla birlikte. Ama bunun haricinde aslında özel sektörü kapıyı kapatmıyorsunuz ağız ve diş sağlığı bölümüyle. Yani bazı ön lisans bölümleri var ki oraya sadece kamu için girersiniz. Ama bence ağız ve diş sağlığında özellikle poliklinikler vesaire boyutlarıyla da aslında kendinize bir alternatif kariyer de inşa edebilirsiniz. Ha, olur ki atanamadınız, işte puanınız çok iyi gelmedi ya da işte öte yandan e, o sistem size çok uymadı mesela, memurluğu çok istemediniz. Her şey olabilir hayat içerisinde. Bu nedenle eğer bir bölüm okuyacaksanız bunun size mümkün olduğunca arkadaşlar ikinci, üçüncü alternatif vermesi bence lazım. Ve işte ağız ve diş sağlığı bence bunlardan bir tanesi. Peki neden bu üniversite? Tabii burada önümüzde iki tane yol haritası çıkıyor. Birincisi hali hazırda bu şehirde yaşıyorsunuzdur ve şehirde kalmak için tercih edebilirsiniz. Belki puanınız biraz daha yüksek olsa da. İkinci seçenek olarak da e, belki puanınız daha yüksektir ve başka bir şehire gitmek istiyorsunuzdur bunun için. Bunun için aynı şekilde tercih edebilirsiniz. Bu da bir yöntem. Bence arkadaşlar ikisi için de bu üniversite iyi bir tercih olabilir. Yani bölüm ve puan sıralaması açısından bakarsak bu skalada bence iyi bir yere sahip. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Yani burada bence akademik kadro iyi bir etki oynuyor, iyi bir rol oynuyor. Bence sizi geliştirecektir ve ağız ve diş sağlığı ile ilgili o ihtiyaç duyduğunuz, mezun olduğunuzda sizi yetkin biri haline getirebilecek bence temel donanımı, temel bilgiyi size verecektir diye düşünüyorum. Benim bildiğim bariz bir eksisi yok. Ne bu meslek yüksekokulu'nun ne de işte üniversitenin bence bariz bir sıkıntısı yok. Ha, olur da sizin gördüğünüz varsa bu konuda dikkatinizi çeken ya da bir yerlerden duydunuz. Bunları bize yorum kısmına iletebilirsiniz. Biz de böylece öğrenmiş oluruz sizin sayenizde.
Peki bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Aslında bir kısmında ilk soruda da değindik. Yani devlete atama zaten burada çok fazla ön plana çıkıyor. Bunun akabinde bütün işte polikliniklerde, hastanelerin belli bölümlerinde belki sözleşmeli olarak ya da kadrolu olarak çalışabilirsiniz. Bunun akabinde aslında şu anda pek çok tıp merkezi giderek yükseliyor. Hastanelerin bir alternatifi gibi çok daha fazla yer görüyoruz. Aslında buralarda da yine siz fark yaratabilirsiniz. Bunu sadece bölümünüzle ilgili konularda değil, yani ille de ağız ve diş sağlığı olarak değil, tabii ki buralarda çalışma imkanınız var. Bunun haricinde hastanenin idari, operasyonel pek çok tarafında da yer alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da eğer kendinizi geliştirebilirseniz, iyi bir performans gösterebilirseniz ortaya kesinlikle azımsanmayacak kariyer imkanlarını da beraberinde getirebilir. Peki staj olanakları neler? Burada aslında zorunlu stajlar vesaire oluyor ama bizim açıkçası arkadaşlar şöyle bir önerimiz oluyor buna ilave olarak. Siz mümkün olduğunca zorunlu stajların haricinde de aslında gönüllü çalışmalar yapmaya çabalayın. Bunu sarf edin. Ve bu aslında sadece bölümünüzle ilgili olmasın. Yani bölüme girdiniz, evet iki yıllık bir döneminiz var önünüzde. Ama arkadaşlar gerek bu süreç boyunca okurken gerek mezun olduktan sonra belki mümkün olduğunca gönüllü çalışmalar yapmaya çabalayın. Yani nedir bu? Mesela bir ajans için çalışmak olabilir. Influencer marketing gibi. Bunun akabinde mesela bir S T K'da görev almak olabilir. Bir sivil toplum kuruluşu işte aynı şekilde. Bunun akabinde belki sosyal girişimcilik platformları. Buralara girin arkadaşlar. Çünkü bu sayede bölümünüzün haricindeki meslekleri de görmeye çabalarsınız. Bunları da görürsünüz. Çünkü zaten mezun olduktan sonra sizin gibi yüzlerce insanla karşı karşıya geleceksiniz. Bu imkanı, bu dünyayı zaten biliyor olacaksınız. Ama bunun haricinde başka dünyaları da tanımalısınız ki neyi nasıl yapacağınızı daha iyi bilin. Bir karar alırken kariyerinizle ilgili bunu daha bilinçli alabilin böylece. Peki bu size ne sağlayacak? Bunları yapmak, yani niye bunları yapıyoruz? Sonuçta ka- karşımızda bir meslek grubu var. Arkadaşlar aslında burada yapmanızın motivasyonu biraz son soruda kendisini gösteriyor. Eğer siz gerçekten iki yıl boyunca kendisini geliştirmiş, farklı iş kollarını görmüş biri olursanız mezun olduktan sonra kamunun haricindeki başka iş imkanlarını da kovalayabilirsiniz. Ve burada asgari ücretin yüzde elli, yüzde altmış fazlası bir maaşla işe girebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun akabinde bence daha önemli olan, daha güzel olan kısımsa buradaki yükselmenin çok daha hızlı olabilmesi. Yani memuriyet evet pek çok arkadaş için ideal bir yöntem. Ama sonuçta memurlukta arkadaşlar yükseleceğiniz yer bellidir. Gelebileceğiniz yer az çok bellidir. Bu hayat skalasına uymayan arkadaşlar için, yani ben çok çalışırım ama bunun karşılığını da almak isterim, bunun bana yansımasını görmek isterim diyorsanız o zaman işte o az önce belirttiğim kısımlara uymanız gerekiyor ki başka iş kollarını görebilin. Yani bu ağız ve diş sağlığı ile ilgili olabilir. Mesela dişçilikle ilgili, diş teknolojisiyle ilgili, bu dünya ile ilgili yeni sayfalar açabilirsiniz. İşte burada bir mikro influencer olabilirsiniz ya da başka çözümler geliştirebilirsiniz. Ama bunların olması için işte bu dünyayı görmeniz gerekiyor. Bunları yapmadığınızda maalesef biraz daha sistemin aslında kurallarına uymak zorunda kalıyorsunuz.
Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunlarla ilgili merak ettikleriniz varsa yorum kısmına iletebilirsiniz. Oradan yanıtlamak her zaman bizim için mutluluk olacaktır. Bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.